Arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Nulls Brawl yani Hile Brawl Stars oynayacağız. Şöyle dükkana girelim. Önce şurada Shelly bütün oyuncuları açıyor. Elmas da hepsini fulluyor. Altın da bütün kostümleri alıyor. Şu DP katlayıcı emojini ve spreyini hepsini alıyor. Bunlar omega kutu ve mega kutu. Mega kutuyu özledim ve mega kutu özledim seni. Bir mi? Bu ne? Tüm oyuncuları açmayacağım. Direkt Shelly biliyorum. Aha bir şey geliyor. Dynamite. Güzel. Şuradan tüm oyuncuları açabilirim onu bilmem ama o Shelly'den ama açmayacağım. Kendim çıkaracağım. Şöyle kutuları açacağım önce. Özledim ya kutuları. Savaş kutusu. Leon çıkardım kutu. Omega kutu da açayım. Omega kutu ayıp olmasın hadi. Ne çıktı? 3. Parlıyor mu? El Primo. Güzel. O namaz da veriyor bonus olarak. Mega kutu da açıyorum. Vermedi. Hadi devam. Devam ki. 4 yaz bir şey veriyor. Ne geliyor? 4 8 bit. Ha, enderler bir tane süper enderler çıkıyor. Niye 4 yazdım? Bakalım ne geliyor 4. Şimdi şöyle hepsini açma zamanı. Hop ita gelsin. Bunu açayım.
That's gotta hurt. Time for trouble.
İşte Bro Pass'ı bunu da açalım ya, bu kim? Şöyle Brawl Pass yoluna inelim. Oo, Fender Bass. Seni savaşçıyı aç. Zaten elmasın full, seni savaşçıyı da açarım. Buradan 1000 kredi alacağım. Bakalım neler olacak. 1000 kredi alacağım. Aldım. Şöyle karakterler gelsin. Şunu da açalım. Bu geldi. 1200. Ben hepsini seri bir şekilde açalım. Poco yok, Brock. Bu da gelsin. Başka bir yer süper ender bu sefer. Bunu da aç hemen. Bir koymuş. Geç. Bunu da geç. Efsanevi ne ara geldi? Spike. Burada çok güzel emojiler var. Fender baz alalım. Gereken savaşçı baz. Belki sonra. Belki sonra. Evet.
Bas. Gel bakalım. Uzaklardan geliyor. Çok uzaktan geliyor artık. Bir gel artık. Bir gel artık.
Time to make a splash.
Şükür. Şükür geldi ya. Şöyle profilimi düzenleyeceğim. Oo, oo. Burada çok güzel şeyler var. Şu an çok kararsızım, onu söyleyeyim. Hangisine kalsam diye çok kararsızım. Şu şöyle bir bakayım. Süpersell'i katacağım. Buraya ne katsam? Buraya ne katsam? Göktaş şöhreti katacağım buraya. Göktaş şöhreti. Buraya da bakalım. Çok güzel şeyler var bu arada. Şey, skoru katacağım. Tüm emojiler ve spreyleri alalım. Şöyle. Direkt oyundaki tüm emojiler ve spreyleri alalım. Oyundan attı. Tekrar deneye bastık. Şimdi oyundaki tüm... Bu niye diye size gitti? Gördüğünüz gibi.
Time to make a splash.
Oyundaki tüm emojiler oldu bizde. Bakalım neler gelmiş derken. Oo. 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 Bunu kaçacağım tabii. <laughs> Şaka. Şunu kaçacağım. Ya bunu katabilirim. Ya da bunu katacağım. Yok bu değil. İlk başta gözüme çarpan. Bunu değiştireceğim ya. O kadar güzel şey var. Şundan kaçacağım. Ya şu baş harfimi kaçayım. A. Şunu değiştireceğim. Bunu da. Niye Supercell kattıysam artık. Şöyle bir bakalım. Buna da baş harfimi katacağım. Burada şeyler var. Buna da baş harfimi katacağım. A nerede A? Şuna değiştireceğim. Bunu değiştireyim. Ne yapacağım? Şöyle diğer şeyleri de alacağım diyeceğim ve buradakiler. Şimdi bir tane daha 1000 kredi alacağım. Şöyle alalım. Hemen şu ikisini de alalım. Geç bu ikisini de al. Geç bu ikisini de al. Geç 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 bu ikisini de al. Hemen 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 bu ikisini de al. Başa git başa git. Başa git, bu ikisini de al. Bu ikisini de al. Bu ikisini de al. Şimdi Spike ve bırakalım. Şimdi 1000 kredi gelecek. 1000 kredi niye gelmedi? Niye 1000 kredi gelmedi bu? Vermedi 1000 kredi. Hadi aç. Efsane savaşçıyı açtım. Ender savaşlardan önce. Şöyle sırayla tüm oyuncuları açacağım. En son Berli'yi bırakacağım çünkü Berli. En son Berli'yi açacağım. Şöyle Rosa'yı da açayım.
Rosa is my name, botany's my game.
Ya ben kendimi niye uğraştırıyorsam Allah'ım. Ama efendim niye kendimi uğraştırıyorum? Keyfini çıkaracağım diye. Tekrar dene tabii ki de ne? Yani tekrar deniyoruz, ne oldu? Şimdi diğer teklifleri de alacağım. Hemen geçelim diğer tekliflere. Hop tüm oyuncuları. Tamam, tekrar deneyeceğiz. Hop tekrar giriş yapalım böyle. Tüm kostümleri de al. Tüm kostümleri de aldık. Oyunu işte. Ve gördüğünüz gibi hesabı 3 saniye içinde ne hale getirdim. Melodi'ye oynayacağız. Spike'ı mı oynasam? Yok, Melodi'ye oynayacağım.
Melodians,
Şunları seçeyim. Bunu seçeceğim. Buna da bunu seçeceğim. Bu daha iyi bana göre. Buna da bu daha iyi. Melodi'nin kostümü bir tane var.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
Haritalara bakalım diyeceğim de. Kuşatma var burada. Aa. Kuşatma var aga be. Maden arabası var. Bal kabağı yarışı oynayacağım. Tam da Melodiyalık bal kabağı yarışması. Oha. Eskilerden beri oynayanlar bu haritaların hepsini bilir. Bu oyun modlarının haritaların hepsini bilir.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
Aa, biz emojileri düzenlemedik.
Melodians, 출동한대.
Biz spreydiri emojileri onu düzenlemedik.
This is the real
Hadi git ya. Silahlar kit var. Oradaki kitap bana da fakirse kit. Boxer varken gitmiş normal kit seçmiş.
shooting star. The fallen star.
Bir tam kazandı bir de. Hop bitti.
100 mü?
Big shout out to all my melody minions.
Şöyle en sevdiğim savaşçı olan Cordelius. Ve en sevdiğim kostüm Odin Cordelius. Bunu seçeceğim burada. Burada bunu seçmeyeceğim. Burada ne seçsem? Düşünüyorum şu anda, bu ne? Burada spreyleri seçeceğim şimdi. O burada Cordelius'un sprey varken. Şöyle bir bakalım. O bu efsane. Burada bunu seçeceğim. Burada da bunu seçeceğim. Burada da bunu seçeceğim. Odin Cordelius'u seç. Odin Cordelius'la tabii ki de kupa kaç oynamayacağım. Ne oynasam avcılar var. Ödül avı. Duvarla mı oynasam? Sürpriz maç oynayacağım bir yer. Şans olması için. Az kalsın aksesuarı şey yapmadan girecektik. Ne seçmeden girecektik. Başlayalım. Bu arada gecenin saat 10'u. Ben hala ayaktayım. Sabahçıyım ben. Yani sabah. Oo, kaçta Odin Cordelius. Severiz. Hadi gel ya. Gel tek var. Alamadım ya. Cordelius'u alacaktım ben ama hiç spike almadım. Oo. Adamla birbirimizi öldürdük. Şöyle. Ben en sevdiğim savaşçı Cordelius'a Pink. Yine biri. Adamı zehirledim. <laughs> Hiç hareket etmeden. Bilerek hareket etmedim. Bakalım ne olacak diye. Şunu yapalım. Bir saniye. Ne oldu ya?
Şu anda bir şey oldu. Bir anda anlamadım. Bir şey oldu. Şu anda düzelttim geldim. Açıklamak mı oynasam? Dünya şöhreti mi? Ben dünya şöhretini ilerlettiririm. Şöyle dünya şöhretini açık. Bu arada şey seçmedim ya ben. Benimki de var bu hesapta.
Mode.
Şöyle şunda. Uuu. Bakalım bakalım bakalım. Çok güzel şeyler var. Ama benim çok sevdiğim bu ne? Bakalım. Yani seçmek çok zor, onu söyleyeyim. Çok güzel şeyler var. Böyle bakalım. Bu ne? Spike. Yeni takımı çıktı. Bakalım başka başka başka. Güzel böyle bu çok güzel, bak bu çok güzel. Bir de bunun bir tane gözlüklüsü var. Böyle gözlük geliyor, takıyor fişt diye. Kulağına. Fişt diye takıyor böyle. Bakalım. Şunu seçeceğim ya ben. Olmazsa. Buna bakalım. <laughs> Güzel de. Ben bunu seçeceğim. Dur bir saniye. Şunu seçeceğim. Tamam, bitti. Gelemekle açacağım ya, o kadar girdik.
Tech support 2.0.
Şöyle bakalım emojilerine. Emojinin birincide şunu seçeyim.
I time to reboot.
İkincide bunu seçeyim. Üçüncüde de
Groove.
bunu seçeyim.
Hey, wait for me.
Aksesuara bakalım. Şöyle bunu. Burada da buna bakalım. Bu kalsın burada bu. Duvarla oynayacağım. Siz değil lan. Çıkın buradan. Buraya Cordelius'u katacağım. Buraya da en sevdiğim savaşçı Feng'i katacağım. Feng'in ayarlarını yapalım. Şunlar ne ya? Mavi daha iyi mi kırmızı mı? Kırmızı kalsın. Oo.
Böyle çok güzel pinler var bu arada. Şunu seçelim.
It's time for some action. Buttery smooth move.
Bunu seçelim.
My foot, your face.
Tamam, oynayalım. İlk elime girdim ya. Oo, adama bak. Piper seçmiş, akıllılık. Aa, sen kimle vs attığını bilmiyorsun ya. Hop. <laughs> Gel buraya aslan.
Numbers don't lie.
Hop git buradan. Lanet bizi bitirecek. Lanet. Belanı verden. Ya. Git buradan. Sen var ya, ben öldürürüm. Süper Ender karakter ve efsane bir karakter. Hop. Güzel oynadın, iyi denedin. Ben daha önce geçmedim adama. O amacım iyice. Hadi gel buraya, niye kaçıyorsun? Hiper şarjı geldi. Ya adam öldürdü. Neyse koyuyoruz, iyi iyi.
That's how it's done.
Ben niye gelmedim? Hop hop git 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 adam. Sen şimdi bak böyle yapacağım. Gidelim. Hop. Video bu kadar arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ona arka plan düştü.